Pers halkı, günümüzde İran'ın bulunduğu yerde, Basra Körfezi kıyılarında yaşıyordu. Yüzyıllar boyunca Persler, Asurlar, Babilliler ve Medler gibi halkların boyunduruğu altında yaşadılar. Ancak M beş yüz elli yılında Persler tarihe damgalarını vurmaya hazır hale geldiler. Büyük Kiros'un, Kayrus, önderliğinde Persler, bölgeye hükmeden Med İmparatorluğu'na karşı ayaklandılar. Medlere karşı kazanılan zafer, Kiros'a geniş bir toprak üzerinde hakimiyet sağladı ve böylece yeni Pers İmparatorluğu'nun yükselişi başladı. Kiros, Babil İmparatorluğu ve diğer rakip krallıkları da yenerek gücünü pekiştirdi. Ancak koca bir imparatorluğu yalnızca şiddetle ayakta tutmak çok zordu. Bu nedenle imparator, dönemi için alışılmadık uygulamalar benimsedi. Kiros, fethettiği halkların hayatını bağışlıyordu. Geleneksel kanlı katliamların aksine, ayrıca mağlup edilen halklara belli bir idari özerklik de tanıyordu. Bu halklar kendi adet ve inançlarını sürdürmeye devam edebiliyorlardı. Persler, fethedilen bölgeler için bir yönetici atardı. Çoğu zaman bu yönetici ya bölgenin kendi içinden biriydi ya da eski krallar ya da soylular arasından seçilirdi. Tek şart, imparatorluğa vergi ödemeleri ve askeri destek sağlamalarıydı. Pers İmparatorluğu, farklı dinlere karşı oldukça hoşgörülüydü. Onlar Zerdüştlük inancına sahipti. Fakat inançlarını boyunduruğu altındaki halklara dayatmadılar. Tevrat'ta Kiros'un, yetmiş yıldan fazla bir süredir esaret altında yaşayan Yahudi halkını özgür kılmak için Tanrı tarafından seçildiği yazılıdır. Babil'i fethettiğinde Kiros, tüm Yahudi esirleri serbest bıraktı. Onların Filistin'e, anavatanlarına dönmelerine ve Kudüs'te bir tapınak inşa etmelerine izin verdi. Hayatının sonuna kadar Büyük Kiros, İmparatorluğu genişletmeye devam etti. Ancak Pers İmparatorluğu'nun Mısır'ı, o dönemin en zengin bölgesini, hakimiyeti altına alması, Kiros'un oğlu iki. Kambyses döneminde gerçekleşti. Artık Pers İmparatorluğu, Orta Doğu'nun yanı sıra Afrika ve Avrupa'nın bazı bölgelerinde de egemenliğini sürdürüyordu. Büyük bir imparatorluğa sahip olmanın sorunlarından biri, iletişim zorluklarıydı. Çünkü bir uçtan diğerine haberler aylarca sürebiliyordu. Bu sorunu çözmek için yaklaşık iki bin kilometre uzunluğunda olan Pers Kraliyet Yolu inşa edildi. Kraliyet Yolu ve ona bağlı yan yollar, İmparatorluğun dört bir yanını aşıyordu. Yol ağından yararlanılarak, daha önce görülmemiş bir haberleşme sistemi kuruldu. Atlı haberciler, yüksek hızla yola çıkıyor. Menzile ulaştıklarında ya dinlenmiş başka bir at alıyorlar ya da mesajı başka bir habere devrediyorlardı. Böylece aylar süren haberleşme, en fazla on beş gün içinde sağlanabiliyordu. İmparatorluğun herhangi bir köşesinde isyan haberi geldiğinde, askerler hemen yola çıkarılıyor ve yollar sayesinde çok hızlı bir şekilde isyan bastırılıyordu. Persler ayrıca tüm imparatorlukta geçerli tek tip para uygulaması getirdi. Bu, ticareti ve vergi toplama işlerini kolaylaştırdı.
İmparatorluğa büyük zenginlik kattı. Pers İmparatorluğu, farklı uluslardan oluşan devasa ordusuyla genişlemeye devam ediyordu. Görünüşe göre hiçbir şey Pers İmparatorluğu'nun büyümesini durduramayacaktı. Ancak, Yunan şehir devletlerini boyunduruk altına almak, sandıkları kadar kolay olmayacaktı. Bu videoyu beğendiyseniz ve buna benzer daha fazla içerik görmek isterseniz kanala lütfen abone olun ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.